كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Ne dedik kardeşim? Bu dünya oyun ve eğlenceden ibaret. Asıl hayat, ahiret hayatı. Allah Celle Celaluhu diyor ki keşke bilseler. Biz bunu idrak edebilirsek sonumuzu hayırlı bir şekilde tamamlarız. Ama biz daha kıldığımız namazı bile düzeltemiyoruz. Hakkıyla namaz kılamıyoruz kardeşim. Daha taharetimiz düzgün değil. Daha aldığımız abdest düzgün değil. Biz nasıl yapacağız? Allah dostları, büyük mertebe sahibi dostlar ne yapıyordu? Daha abdest alırken ya bak abdest alırken rengi atıyor, sararıyor, soluyor. Diyorlar efendim ne oldu? Daha ne olsun abdest alıyorum. Birazdan Allah Celle Celaluhu'nun karşısına çıkacağım. Allah Celle Celaluhu'nun karşısına çıkacağım. Niye sararım solmayayım? Biz bugün ne ahvaldeyiz? Bizim namazlar ne ahvalde? Allah dostlarından biri camide namaz kılıyor. Deprem oluyor. Caminin yarısı yıkılıyor. Selam veriyor. Diyor ki ne oldu burada? Bak deprem oluyor. Caminin yarısı yıkılıyor. Diyor ki ne oldu burada? Farkında değil. Çünkü o neyin farkında? Ben diyor Allah Celle Celaluhu'nun karşısındayım. Bizim bugün namazlar nasıl? He? Hazreti Ali bacağına ok saplanıyor. Bir türlü çıkartamıyorlar. Canı yanıyor. Hazreti Ali diyor ki ben diyor namaza duruyorum. Ben namazdayken çıkartırsınız. Hazreti Ali namaza duruyor. Selam veriyor. Diyor ki ne oldu, çıkardınız mı? Ok çoktan çıktı bile. Ya ama hissetmedi. Niye? Hakkıyla namaz kılıyor. Büyük Allah dostlarından biri. Çok heybetli bir zat. O kadar heybetli ki eve geldiği zaman aile efradı, çoluğu çocuğu ondan çekinirmiş yani. Hani yanında konuşamazlarmış dahi. Hani heybetinden dolayı, yani saygıdan. Heybet, saygı. O Allah dostu dermiş ki ben namaza durduğum zaman, çünkü evde nafile namazları evde kılabiliriz. Ben namaza durduğum zaman istediğiniz kadar konuşabilirsiniz. Ben namazdayken sizi duymam. Biz bugün nasıl abi? He? Biz bugün ne yapıyoruz? Adam namaz kılarken televizyonun sesini aç diyor. Televizyonun sesini aç. Niye? Onu da dinleyeyim, bunu da dinleyeyim. Adam yan odaya geçiyor ama diyor ki ya biraz daha açın, ben yan odadan duyarım, merak etmeyin diyor. Ya böyle bir namaz şekli var mı ya? Bizim namazlar nasıl? Onlar namazda hani tabiri caizse onlar namazda ölüyordu. Yani dünyaya karşı ölüyorlardı. Biz bugün nasıl namaz kılıyoruz? Namazda huşu var mı? Önünden sinek geçse F on altı geçiyor. Takip ediyor böyle. Bu nasıl iş kardeşim? He? Namazla alakalı çok ama çok önemli sohbetler olacağı için buraları kısa geçiyorum. Ama biz önemli olan şu: namaz, namaz, namaz. Müslüman namazsız olmaz. İmam-ı Azam'a soruyorlar. Ey imam, namaz kılmayan kafir midir? İmamın cevabı, Namaz kılmayan kafir olmaz ama kafirler namaz kılmaz. Al sana cevap. Ne çıkartıyorsan çıkar buradan kardeşim. Allah Celle Celaluhu bu konuda bize hidayet versin. Allah Celle Celaluhu bize selamet versin. Dualarımız ne kadar kuvvetli olursa, aminlerimiz ne kadar kuvvetli olursa kardeşim o kadar çok rahat ereriz. Nasıl? Biz rahat zamanımızda ne kadar çok dua edersek zor zamanımızda ettiğimiz dualar o kadar çabuk kabul olur. Peki duaların kabul olması için bizim ne yapmamız lazım? Biz Allah Celle Celaluhu'nun razı olduğu bir hayat yaşayacağız. Allah Celle Celaluhu bizden razı mı? Allah Celle Celaluhu bizi haşa ve kella terk, terk mi etti? Allah Celle Celaluhu terk etmekten münezzehtir. Ama terk etmiş muamelesi yapar. Peki nasıl olacak bu iş? Biz kendimizi nasıl düzelteceğiz? Biz Allah Celle Celaluhu'ya sığınacağız. Bakın kıymetli kardeşim, eğer Allah Celle Celaluhu bir kulu terk ettiyse, yani terk etme muamelesi yaptıysa bunu nasıl anlar? Şöyle anlayın kardeşim ya. Acaba Allah Celle Celaluhu benimle mi yoksa beni terk mi etti? Haşa ve kella terk etmez, terk etme muamelesi yapar. Bunu bir daha söylüyorum. Nereden anlarsın? Bak kardeşim, Allah Celle Celaluhu bir kulu terk ettiyse o kişi ne dünyasına ne de ahiretine faydalı işler yapar. Hadi bakalım. Buradan herkes kendi payını çıkarsın. Bir adam eğer ne dünyasına ne de ahiretine faydalı işler yapmıyorsa Allah Celle Celaluhu onu terk etmiştir. Yani terk etme muamelesi yapmıştır. Yazık değil mi? Bu nasıl iştir? Peki nasıl düzelecek bu iş? Sirkeleneceksin, kendine geleceksin. Ben Müslümanım. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu diyeceksin. O zaman bir düzelme. O tökezlediğin yolda ayağa kalkma, üstündeki tozları sirkeleme ve kendine gelme ahvali ortaya çıkacak. Ve sen Allah Celle Celaluhu'nun düzlüğe çıkacaksın. Yoksa kardeşim sıkıntı. Yoksa bu dünyadan sıkıntılı gidersin. Ahvalin perişan olur. Namazına dikkat edeceksin. Sünnetlere ittiba edeceksin. Bu dünya geçecek. Bu dünya bitecek. Asıl olan ahiret hayatı. altmış senelik, yetmiş senelik dünya için verdiğin çabayı birazını ahirete versen evliya olacaksın ya. Bak o kadar açık konuşuyorum. Allah rızası için uyarıyoruz. Estaizu billah, bismillah. Kuntum hayra ummetin uhricet linnas te'muruna bil maruf ve tenhevne anil münker ve tu'minuna billah. Siz insanlık içerisinden çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz. İnsanlara iyiliği emreder, kötülükten nehyedersiniz ve bir olan Allah'a iman edersiniz. Peygamber Efendimiz son peygamber. Başka peygamber gelmeyecek. Allah Celle Celaluhu insanlara iyiliği emredip kötülükten nehyetmeyi bize zimmetledi. Bu işi yapacağız. Yapmazsak Mahşerde yakamıza yapışacaklar. Sen namaza gittin beni çağırmadın. Sen sohbete gittin beni çağırmadın. O en yakın arkadaşın mahşer günü gırtlağına sıkacak seni. Namaza gittin insan beni bir kere çağırmaz be. Sen nasıl Müslümansın diyecek sana. Ve sen utanacaksın, yerin dibine geleceksin. Allah için uyuyoruz kardeşlerim. Bakın Berat T V yeni yayın dönemine başladı. Elhamdülillah işler daha da güzelleşiyor. Daha çok büyüyoruz Allah Celle Celaluhu'nun izniyle. Her geçen gün Berat T V, Berat F M daha da büyüyor. Allah Celle Celaluhu'nun izniyle. Bir dert var. Ortada bir ümmet derdi var. Biz diyoruz ki bu işe dertlenelim. Biz ne kadar çok dertlenirsek Allah Celle Celaluhu ümmeti Muhammed'i o kadar çok genişletecek, o kadar çok büyütecek. Ve inşallah bu ekranlar daha da büyüyecek. Avrupa'da, Amerika'da inşallah bizim sesimiz yankılanacak. He? Trump televizyonu bir açacak, aa Hüseyin ne işi var bunun burada diyecek. Ama inşallah biz orada olacağız. Kıymetli kardeşlerim, İnşallah kısa bir dua var. Ee, bir yakın akrabam, teyzemin oğlu e, rahatsızlandı. Böbreklerinde bir sıkıntı varmış. Yarın e, bir ameliyat olacak. Önemli bir ameliyat. E, Abdullah Harman kardeşim, teyzemin oğlu. Ona inşallah dua edelim. Dua edeceğim inşallah. Amin deyin. Allah Celle Celaluhu inşallah ameliyatını başarılı bir şekilde sağlayıp sağlıklı, sıhhatli bir şekilde ailesine kavuştursun. Allah Celle Celaluhu nerede hastane köşelerinde sürünen, nerede hasta, nerede sıkıntılı ahval olan, ne kadar Müslüman varsa Allah Celle Celaluhu Şafi isminin hürmetine şifa versin. Özellikle hani akrabam ne değil, biz herkese dua ediyoruz. Sohbetlerimize isim isimle dua ediyoruz. Ama önemli bir ameliyat, hani hayati önem arz eden bir ameliyat olduğu için özellikle sizlerden dua bekliyoruz. Allah Celle Celaluhu evvela Abdullah Harman kardeşime, sonra ne kadar hasta varsa, ümmeti Muhammed'de ne kadar hasta varsa, şifa bekleyen hasta varsa hepsine şifa versin kıymetli kardeşlerim. Allah rızası için uyarıyoruz. Bu yoldan ayrılmayalım. Bu yol hak yoldur. Bu yoldan vazgeçmeyelim. Bakın şeytan ayağımızı tökezletmek için, bize çelme takmak için, bizi cehenneme yuvarlamak için elinden gelen her şeyi ama her şeyi yapıyor. Biz ne yapacağız? Biz şeytanın ayağına biz çelme takacağız. Nasıl? Eûzü besmele ile kendimize geleceğiz. Kelime-i şehadetle üstümüzdeki tozları atacağız. Sünnet üzeri bir hayat ile ebedi kurtuluşa inşallah koşacağız. Allah Celle Celaluhu razı olduğu hayatı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetlerine koydu kardeşim.
Bakın kıymetli kardeşlerim. Son kez, yani programın sonuna geldik. O yüzden son kez diyorum. Son kez Allah rızası için uyarıyoruz. Lütfen ama lütfen ehli sünnete sahip çıkalım. Yoksa mahvoluruz. Yoksa parçalanırız. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Tekabbelallah barakallah ila şerefin nebi ve alihi ve ashabihi ve meşayihinel kiramil Fatiha.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.